Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Kaldığımız yerden Apocalypse Rising'e devam ediyoruz. Ee, buraya geleyim dedim. Önce bir ondan sonra videoyu başlatayım. Keşke başlatsaydım. Geldim, iki kişi öldürdüm. Deli gibi de loot'um var gördüğünüz gibi. Bakalım biraz P V P arayacağız. Adamları öldürdük ama yemek, yemek. Şurayı da şöyle bir düzenleyeyim dedim. Yemekler burada. Can itemleri burada. Şunu da aldık şuraya. Temiz. Ee, şeylerde bunlar var. Arabaları daha fazla vurmam falan sağlıyormuş. Böyle bir şey var. yüzde yirmi beş daha fazla me- mermi transferi sağlıyormuş. Hızı, şeyi, mesafesi. Bu da şeye, e, bozuk gıdaları yediğimiz... Aha. Gördüm gördüm, orada adam var. Bak, kapıyı kapattılar. Push. Aslında sniper'ım hiç iyi değil ya. Pushlayabilirim de. Hadi pushlayalım. Hadi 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 hadi. İndirdik. Bu bence bir kişi değildi ama. Şöyle hemen bir mermi de doldurayım. Bir bakalım. Güzel sniper'ımızı bulduk. Dur şimdi. Şunu da şöyle aldım. Şunu elime al. Şarjörü şurada. Ne kullanıyor mermi? yedi altmış iki NATO. Topla. NATO, NATO, NATO. Ee, şunu at. Şunu da al. Tamam, iyiyiz. Gidelim. Üçüncü kilimizi aldık. Tekrar kuleye çıkacağım. Yani adam falan görürsem ineriz.
Şimdi şunun bir şarjörünü değiştirelim. Artık sniper'ımız iyi. Buradan çıkmamıza gerek yok. Şunu doldur. Ya falı kullanmayacağım. Kullanır mıyım bilmiyorum ki ya. Bunun da mermisi inanılmaz fazla var ama. Neyse şimdilik üstümüze dursun bakalım. Ha, dur. Aklıma bir şey geldi. Bu yok. Çok yakınlaştırıyor. Hangisi daha iyi bilmiyorum. Max damage otuz dört, yirmi yedi, yirmi bir, yirmi altı. Ama bu daha hızlı tarıyordur. Bunun mermisi az. Ne yapalım biliyor musunuz? Hem de yer açılmış olur. Şunu atalım. NATO mermisi. Mermiyi lazım olur. Ee, şunu da, şunu da. Bunların yerini mermileriyle doldurmuş olalım. At gitsin, at gitsin. Başka da silah almıyorum. Şunu alacağım ama. Can itemi lazım olur. Şuraya da medkit'i koyalım. Evet bakalım. Kalsın. Yeter daha. Bokunu da çıkarmaya gerek yok. Deli gibi mermimiz var zaten. Böyle gözüküyoruz mu yani hafif. Şimdi bekleyeceğiz. Şu an sniper'ım iyi olduğu için pushlamak istemiyorum. Çünkü yakında yakalanırsak bize sıkıntı. İyi, sabah da oldu. Gerçi bir yandan kötü. Daha rahat görür millet bizi. Şöyle yapalım. Aşağı ineceğim. Yemek bulmam lazım çünkü. Nereye girdim lan ben? Çanta kaçlık bizim? elli altılık, okey. Field dress kalsın. Hop. Biri geliyor.
Nasıl ya? Oğlum iki kere vurdum, nasıl ölmez ya? Seni ben oradan çıkarmam ki. Ya çıkış atacaksın ya da koşacaksın. Bir alt kata insem görebilecek bir yer. Şurası. Güzel. Geldi. İki kişiler. Görüyorum. Biri gitti. İnmem ki. Acaba yürüyen zombi mi lan? Şu zombinin sesi olabilir mi? Daha kötü oldu anasını satayım. Uh. elli altıya elli. Ay ne diyorsun? yirmi ikiye yirmi sekiz. yirmi bire yirmi altı. Ne kullanıyor? beş elli altı NATO. Şarjörü şu daha iyiymiş. Şundan daha iyi. Şuna bak abi adama. dokuz milimetre. Bizdeki nokta kırk beş mi kullanıyordu? Nokta kırk beş aynen. Şöyle yapacağım. Ben benim silahımı bırakıyorum. Şunu bir al. Sonra şunu bir al. Tek şarjör kullanıyor adam.
yedi altmış iki NATO buna mı lazımdı? Aynen. Şunu bir koyalım. Şunu bir alalım. Doldur reis. <clears throat> Güzel. Sniper'ımız var, şeyimiz var. Bir tane military kit yeter mi? Şunu da alalım hadi. Şunu attık. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir çıkartabildiğimi çıkartayım önce. Aşağıdaki zombi sesi bu arada eminim. Sifon falan önemli değil. dokuz milimetresi bayağı varmış. Ona geçmeyi bir düşündüm de. on dokuz yirmi üç. on dokuz yirmi dört. Special. Geçmeyelim ama şöyle bir şey yapacağım. Şunu bir şuraya al. Bunu elime ver. Ee, süspansörü çıkar. Şunu da çıkar. Ondan sonra bunu at yere. Bunu al tekrar. Şunu tak. Susturucuyu tak. Ha, buna taktık. Neyse. Bu da kalsın bu. Ah, buna takalım. Şunu da attık. Mermimiz çok fazla. Bu kadar mermi tutmayacağım. Şu ration'ı alayım. Şu ration'ı alayım. Şu tunayı bir yiyelim. Bir tane de soda içelim. Yanıma da şu sodayı alayım. Şunu, şunları ben attım. Abi adama bak. Water purification falan. Adam dolu anasını satayım. Şunun yerine su alalım. Şöyle. Hala Mac'teniz. Şöyle bakayım. Çok iğrenç bir scope ama olsun. Yakında M iki yüz kırk dokuz var. Adamın cesedi de kayboldu. Çok iyi. Bunu buraya koyamıyor muyuz? Koyabiliyoruz. Tamam, mükemmel. Evet. Bence bugünlük bu kadar yeter. İtemin de dibine dibine vurduk. Şöyle bir son kez bir bakınalım. Adam var mı?
Ondan sonra da elveda diyelim. Görünürde kimse gözükmüyor. Hava da karardı. Tamam. Yapacak bir şey yok. Yeter da. Kılıç kaç vuruyormuş merak ettim. elli vuruyor. Tek atıyor olabilir. Gerçi elli ise tek atmaz herhalde. Zombiye yani. Ben de şu köşede çıkış atayım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.